Meslek ve kariyer hayatında hep bir adım önde olmak, çağı yakalamak ve başarıdan başarıya koşmak için Düzce Üniversitesi seni çağırıyor. Çağın ötesine geçebilen modern eğitimi, seçkin akademik kadrosu, uygulama olanakları, kazandırdığı üst düzey bilgi ve donanımla Düzce Üniversitesi öğrencilerine kusursuz imkanlar sağlıyor. Akçakocabey Siyasal Bilgiler, Eczacılık, Eğitim, Fen Edebiyat, İlahiyat, İşletme, Mühendislik, Orman, Sağlık Bilimleri, Sanat Tasarım ve Mimarlık, Spor Bilimleri, Tıp ve Ziraat Fakülteleri, Lisansüstü Eğitim Enstitüsü, 2 Yüksekokulu, 10 Meslek Yüksekokulu, Düzce Teknoparkı ve Hastanesi ile devasa bir eğitim merkezi seni bekliyor. İstanbul ve Ankara'nın tam ortasında bulunan stratejik konumu ve Bölgesel Kalkınma Üniversitesi misyonuyla Düzce Üniversitesi öğrencilerini en önemli değeri olarak görüyor ve Türkiye yüzyılını gençlerle inşa ediyor. Avrupa Üniversiteler Birliği'ne tam üye olan Düzce Üniversitesi, 72 ülkeden birçok uluslararası öğrencisi, dünyanın en etkili bilim insanları listesinde sürekli yer alması ve imzaladığı küresel anlaşmalarla bölgenin ve ülkemizin dünyaya açılan penceresi oluyor. Öğrencilerinin gelişimleri için onları sürekli proje yapmaya özendiren ve her türlü desteği sunan Düzce Üniversitesi, dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali olan Teknofest'teki ard arda 5 birincilik ödülüyle Türkiye'nin milli teknoloji hamlesine de güç katıyor. Ar-Ge ve inovasyonu destekleyen, toplumu ve sanayiyi kucaklayan Düzce Üniversitesi, yeni nesil üniversite olarak köklü üniversiteleri bile geride bırakan başarısıyla göz kamaştırıyor. Dünya ekonomisinin lokomotifi ve üretimin olmazsa olmazı enerji alanında Düzce Üniversitesi, Orta Doğu'da ilk 10'da ve Türkiye'deki üniversiteler arasında birinci olmanın gururunu yaşıyor. Genç Üniversiteler Dünya sıralamasında araştırma alanında ülkemizde 2000 yılından sonra kurulan devlet üniversiteleri arasında yine birinci olan Düzce Üniversitesi, ormancılıkla endüstri ve imalat mühendisliği kategorilerinde ise Türkiye'deki üniversiteler arasında ikinci olarak eğitimde başarılarını zorluyor. Öğrenci merkezi, kapalı spor salonu, yarı olimpik yüzme havuzunun yer aldığı spor kompleksi, kapalı halı sahası ve tenis kortları, 2000 kişilik tribün kapasiteli stadyumuyla modern spor ve sosyal tesislere sahip Düzce Üniversitesi, bilimden sanata, kültürden spora kadar her anı dolu bir kampüs yaşamı vaat ediyor. Başarı hikayeni yazmak ve geleceğine değer katmak istiyorsan, Düzce Üniversitesi hep seninle. Düzce Üniversitesi, değer üretenlerin üniversitesi.